Günaydın. San Francisco'da yeni yıl vlogunu başlatıyoruz. Geri döndüm. Çok soğuk. <laughs> Şimdi Castro'ya gideceğiz. Castro'da bir tane ev var. Böyle içinden göreceksiniz az sonra. Çok güzel. Ben daha önce gitmemiştim. Hep Instagram'da görüyordum. Şimdi gideceğiz. 14. caddede deli gibi aşağı yürüyüp yürüyüp duruyorum. Aşağı bir aşağı bir yukarı yürüyorum. Ki evi bulacağım diye bir türlü bulamadım. Sinir oldum. Meğersem T yukarıdaymış, yanlış yollara yürümüşüm hep. Yolda giderken de garip bir kuaför gördüm. Şurada bir yerde koyuyor olurum. İlginçti baya. Yani zannettim ki bitki shop. Ellerim buz kesti. Kıpırdatamıyorum artık. Fotoğraf falan çekemiyorum. Zaten kamera da bozuldu, anlamadım. Netlemiyor. Bir de istediğim gibi gösteremiyorum. Yani şu an iğrenç görünüyor. Halbuki temizledim. Kameram temiz. Değişti mi? Belki bir tık. Ama çok güzel görünüyor aslında. Gözde daha güzel tabii. Arkadaşlar burası da kuaför.
Az önce ilk Christmas hediyemi aldım öğrencimden. <laughs> Çok tatlılar ya, bayıldım. 2 saattir beni bulmaya çalışıyorlarmış. Ama sürekli bak buradayım. Sürekli geri gidip duruyorlar. <laughs> Ve seni bulmaya çalışıyoruz. Aradım, diyorum ki neredesiniz? Niye geri gidip duruyorsunuz? Seni bulmaya çalışıyoruz. Önce sağa geçtin, sağa döndük <laughs> falan demeye başladılar. Ey Allah'ım ya. Ben evden yürüyerek gidiyorum, düşünün. Onlar daha yakın oturuyor yani. Şimdi de gidiyorlar. Şu. <laughs> Beni görmedi. Wait! <laughs> Wait!
Oh, this is, oh, wave.
It's a video!
Oh, wave. I thought you were gonna start talking or something. Hey, how's it going?
Now we can talk. Okay. How do you feel about me going to LA?
Well, it's a real. I feel like it's a real. In a way, it's kind of a tragedy, because we're losing
A loser.
Yeah,
We're losing a loser.
Yeah.
but in a way also like wanna see you succeed and
Yeah.
Aw.
get a good job, and you know,
That's sweet. Yeah.
so that's why I'm like, I know she's leaving, but it's probably for good, for something better, big and bigger.
Yeah. Günaydın. Bugün Kanada vloglarından da hatırlarsınız belki, bilmiyorum hatırlar mısınız ama <laughs> bugün Union Square'daki buz pateni pistinde buz pateni yapmaya gidiyorum. Bugün buz pateni yapmaya gidiyorum. Şehrin merkezinde kocaman bir ağaç kurdular. Etrafında da buz pateni pisti var. Yani buz patenlerimi alalı bir sene olacak neredeyse. Toplam 3 <laughs> kere falan kullandım. Çok severim kendisini. Buz pateni yani. Şimdi çıkacağım, hazırlandım. Bu kadar.
Kardeşler, unutmuşum ya. Ayaklarım o kadar acıdı ki. Ay, beni görebiliyor musunuz acaba? Çok zordu. Yani çok zor değil de tabii. İlk bir iki dakika falan sonra alışmaya başladım. Ama acayip kalabalıklaştı ve insanlar çok düşmeye başladı. Çok tehlikeli hale geldi. O yüzden erken ayrıldım. Ama çok zevkliydi ya. Çok özlemişim. Güzeldi. Güzel bir deneyimdi. Şimdi bir kahve almaya gidiyoruz.
Through the years, we all will be together. If the fates allow.
Turist vloglarına geri döndük. <laughs> Staj yaptığım yerdeki bir arkadaşım evinde gingerbread cookie partisi veriyor. Gingerbread cookie'lerinden yapıp ya da alıp işte onları dekore edeceğiz birlikte. Evet, güzel bir gün olacak. Bugün ev için firmadan birileri geldi. Evi kontrol etmek için, depozitoyu geri alabilmem için. Onu hallettim sabah. Şimdi arkadaşıma gidiyorum. Yanlışlıkla buraya geldim. Ay, eve gitmek istiyordum. Galiba durağı kaçırdım ve bir sonraki durak buraymış. Şeydeyim. Bu köprüye gelmeden önceki son durak. <laughs> Çok saçma. Üf, neyse. Eve geldim şimdi. Kaotik bir yolculuktu. Sonunda hallettim çok şükür. Ve geri gelmez yatağı <laughs> sattım. Tada! Yatağım gitti. Nerede uyuyacaksın derseniz her yer bizim. <laughs> Sadece bu arkadaşları yıkamam lazım. Ama sonra dışarı çıkacağım. Komedyen arkadaşımın izlemeye gideceğiz. İlk defa burada sahne alıyor galiba. Ya da ben daha önce yakalayamamıştım. 15 dakika. Geleceğim. Gelince yıkayamayacağım. Nasıl yapacağız bilemedim şimdi. Nerede uyuyacağım? <laughs> Nerede uyuyacağım bu gece? Işık çok fena bu arada.
One eternity later.
Yatağımı yaptım. <laughs> Bu gece yerde uyuyoruz. Bugün ve yarın yerde uyuyacağım. Amazon'dan şişme yatak söyledim. Perşembe gelecek. Cuma biz Universal'a doğru yola çıkacağız. Sonra pazartesi akşama doğru işte dönmüş oluruz herhalde. Aynen. Sonra geldiğimde yatağım hazır olacak. Bir hafta kaldı. Tek büyük şey şu televizyon kaldı. Bunu satmam lazım. Onun dışında bunu alacağım yanıma. Güzel güzel. İyi gidiyoruz.